Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yağmurlu bir güne uyandık. Bugün tarlada ne, hacan yağmurlu bir gün tarlada ne işin var diye sorarsanız arkadaşlar, em, ablamın oraya gideceğim bugün. Yağmur da yağıyor. Akçakale tarafından yağmur bulutları bu tarafa yağmur geliyor. Trabzon tarafa hafif açık. Akçaabat'a gideceğim ablamın oraya. Ablam dedi bana ki terasımdaki saksılara dikmek için bana marul fidanı getir dedi. Ben de marul fidanı çekeceğim onu birkaç iki bağ bu iki bağ kadar. Şimdi marul fidanının yanına geldim arkadaşlar. Dedim çekeyim onu bir bağ kadar marul fidanı götüreyim. Güzel güzel. Bunları da şöyle yağmurda başladı. Hemencecik gidebilsem yağmur yağmadan. Alayım onu iki bağ kadar terasında dikecekmiş. Onun için iki bağ dikeyim onu. Bugün Melek on, Dilek onunla gelmeyecek mi? Kalıyla. E yağmur yağ. Yağmur yağ. E nasıl taşıyacaklar? E tamam da bugün yağışlı. E bugün yağışlı. E tamam da öyle yani sanki e, şeydedir yani elin kapısında, tarlanın dibinde. Aa geldiler. Uşak evde, Adem'de. Yok yok, gözüne çabak atladı ya, bir gün raporu var. Kaynanacığım da odun taşıma işleri bitmedi bugün gene. Öyle. Arkadaşlar bir bağda lattır alayım onu. Şöyle toplayayım onu. Götüreceğim onu şimdi. Lattır davasını dün yaptım ben. Güzel de yendi.
Bir poşet almadım yanıma. Poşet alsaydım güzel olurdu. Ha bu yağmurda da nasıl gideceğim bilmiyorum ama <laughs> inşallah hayırlısıyla gideceğim. Şöyle hemencecik toplayayım arkadaşlar. Görüşürüz. Az sonra görüşürüz yine.
Sen de yazsaydın toplananlar çatlasın.
Yazamadım. Arkadaşlar topladım. Eve gidiyorum ve önüme çıkan görümcem. Hoş geldin, sefalar getirdi. Bugün de yağmur yağışlı. Yağar mı yağmaz mı değil mi bilmiyorum ama.
Yarın ama sabahtan yağmurlu dedi televizyon.
Ne bileyim.
Ya bunları düşünüyorum. Ha bunlar olmasa var ya da uyangileri düşünmüyorum bizim oradakileri.
Oo.
Kes yuvarla hemen arabanın altına koy arabaya. Bunlar oraya taşınacak, oradan da oraya taşınacak. Bir akşam bizimki de değil ki e, yarsaydınız ola yarmalan zaman alınıyor diyelim. Yarmalan diyelim ne olacak?
Azıcık da küçük de keçiysin. Aynı şey gibi. Hadi size kolay gelsin. Gezmelere gidiyorum. Adem evde. Kollasın yavrularını. Arkadaşlar lahanamı, lahanamı, marulumu, lattirimi topladım. Şimdi onları poşetleyip doğru yola çıkalım. Bize yol gözükür. Arkadaşlar biz vurduk yola kendimizi. Oh mis. Havada yağışlı yağmadı. Gerçi Trabzon'un üstü aydınlık gözüküyor ama yağış olmadı. Tamam tamam, sende dursun o araba. Sende dursun, sende İpek. İpek sende dursun araba. Eşimi bıraktım evde. Dedim bugün kendime ayırayım vakti. Kız kardeşime doğru gidiyorum Akçabat'ta. Şöyle güzel manzaramızı, mahallemizi çeke çeke gidelim.
Arkadaşlar küçük bir yolculuktan sonra ablamın yaylacığa geldik. Şimdi onun evine çıkacağız. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar geldik. Nurcan Hanım'ın kapısına çalalım. Kızım ben geldim.
Hoş geldin. Hoş geldin. Gel bakalım.
<laughs> Geldim. Selamun aleyküm.
Gel bakalım. Hoş geldin. Nereden çıktın böyle sen?
Kızım attım kendimi. Biraz şeydi.
Hasrettin, hasrettin.
Oradan
Ver bakayım telefon, alayım seni içeri. Kız sen de gel bakalım.
Hadi geldim ben böyle. Attım kendimi. Ne yaptın?
Evet.
Ne hazırladın bana? Biraz lahana getirdim sana. Biraz şey topladım.
Bakalım bakalım.
Laktır gebesi topladım.
Ne getirdin? Lan.
Marul fidancıklarını da bugün şey yapacağız ha.
Oh oh güzel bir sarma yaparız değil mi?
Marul fidanı dikeceğiz seninle.
Hmm. Tamam. <laughs> Tamam.
Çıkarırım ben.
Biz, ben şimdi kız kardeşimle zaman geçireyim.
Hadi bay bay, biraz dinleneyim ben de.
Bay bay.
Şimdi Elif'i anaokuluna bırakmaya gidiyoruz. Elif seni anaokuluna bırakacağız. Haydi İpek'le birlikte Elif'i anaokuluna bırakacağız.
Anaokulu mu?
Hı hı.
Ana sınıfı.
Hani kaza.
Ana sınıfı.
Montu.
Çantamda.
Niye üstüne giymedin?
Giyineceğim anne.
Montunu vereyim mi sana?
Dokuz.
Soğuk mu dışarı sözle?
Ne bileyim ya, orta.
Al.
Soğuk yani.
Montunu giy, hırkanı dursun onu. Ne montunu giy, soğuk sen hastasın biraz.
Anne ama içinde uyuyorum.
Al şunu. Yalıgen yağmur yağar belki. Soğuk.
Anne kız atışmasını dinliyorsunuz.
O zaman yıkayıp yap.
Al şunu.
Anne yıkayıp yap.
Giymeyecek montunu.
Giyiner giyiner.
Anne o zaman yıkayıp yapacağım.
Evet.
Yıkayıp yap.
İpi.
Hadi İpek seni anaokuluna bırakacak. El salla el salla.
Ben de geliyorum.
<laughs> İpek el salla.
Ben de geliyorum. Maldan saymayın mısın beni? Ben de geliyorum.
Haydi. Haydi şimdi.
Kız kediyi yakala da getir. Tavada kızartır yeriz onu. Bak ne kalın bacakları var. <laughs> Bacak da gelecek zannedecek.
Orada da öğrenciler var.
Bunda ne hain teyze.
İpek, İpek öyle gidiyor. Nurcan ne güzel gün vardı ya.
Ha böyle dönmemiz lazım değil mi hanım?
Gel. Arkadaşlar.
Bizi nerede oturduğunu göster onlara.
Yaylacıktan hep e, öteki taraftan bu tarafa bakıyordum. Şimdi yaylacıktan bizim oralara bakıyorum. Tam şu şu direğin şurasında oturuyorum ben. Akçaabat'ı size şöyle bir gösteriyorum ama Akçaabat iç tarafa kaldığı için öyle de görünmüyor.
Şöyle güzel bir Akçaabat'ın denizi, her şeysini. İpek burada. Gösterdim size arkadaşlar. Haydi İpek. İpek. Ne yapıyorsun orada sen? Gel gel pisi pisi gel. Gel. Gel, ne kadar kilolusun sen. Seni yedirmişler de atmışlar. Onu da güzel ve çekeceğim yolu siz geldiniz. <laughs> Arkadaşlar marulları aldım geldim ama bakın böyle bir çatı katında ablamın saksıları var.
Ya ben koparayım.
Böyle biberleri biberleri dikmişler.
Biliyor, biliyor.
Dikmiş. Marul fidanı getirdim ona ki böyle dik diye.
Gitti.
Çiçekleri de var böyle değişik değişik. Bak bunlar var. Böyle bu var. Bunda böyle. Böyle biberler, sardalyalar, maydanozları var.
Bak bak ben ne yapayım? Özlem.
Marulları var.
Özlem. Bakayım yaylı toprağım.
Geliyorum dur. Şöyle çiçekleri var değişik değişik. Nanesinden her şeyi var. Şimdi bunları temizleyecek ablam ve onlara marul.
Ey gidi. Bana tut onu. Bana tut. Demedi ki koca tarlalarım var. Dikeyim de büyümüş a giderim. Yok. Dedi de iki tane kök. Dedi ki dik. Dik de ye.
Ama bunlar da boş kalmasınlar da.
Hayır dik de ye dedi.
He, dik de ye dedim onu.
Ben getiremem dedi.
Arkadaşlar bu da yayla toprağıydı, kıpkırmızı.
Baksana buraya ben hep.
Kız zemizotun da var.
Evet her şeyim var benim. <laughs> Ben dürlükle.
Ne bak şöyle kaydı bu.
Ben dürlükle.
Acaba bunları kendi toprağın içine dikilse, çürüse toprağın içinde bu kökler.
Hayır hayır onları atacağım. Şimdi Lale'ye vereceğim. Şey, çöpe koyacağım onları. Ben...
Evet,
Hadi bize kolay gelsin.
Ay, bakın.
Diktiğimiz anda size çekip göstereceğiz.
Tamam sen şey yapma. Kapatma.
Dur az. Onu yapacağım daha ben daha.
Özlem teyze şey hemen.
Tamamdır. Arkadaşlar şimdi buraları baklayalım.
Lale telefonu oraya dur ha. Ellemiyorsun telefonu.
Çekip dikelim. Size de çekim yapacağım sonra. Nasıl yaptığımızı göstereceğiz. Böyle ablam başladı.
Böyle böyle böyle.
Aha. Hadi bize kolay gelsin.
Bunların ikisini koparıyorum. Göster. Ben seni çekeyim yaparken.
Ah.
He he.
Her gün ben yaparım.
Evet. Evet Özlem Hanım şu an
Aha.
Özlem. Azıcık uzak çekeyim. Bir şeyde ha arada şey vardı.
Hangisi kopacak?
Bak bakayım. Bak kürek var orada. Şey de vardı orada keser. Bak bakayım var mı? Azıcık kir oraya karıştır. Ege vardı orada.
E, ya da koyacaksın. Kürek var orada.
Aha. Kürek var. Keser mi?
Yeter aa burada.
Al onu güzel kazabının dibine Ege'ye de vur ona.
Eh ya da vurana değil.
Evet.
Abica ufak almaz.
Ege'yle da şeyimizi bahçemize. Ha buraya baksana da. Lale bana bir poşet getir. Hadi kızım. Karıştır toprağını. Ham toprak gelsin üstü azıcık. Ben toprağın hepsini Ege'ye vurup öyle şey ekliydim öyle. Aha böyle.
Üstüm başım da hiç pisletemem ama olsun öyle idare edeceğim.
Onları bir şekilde adaysın makineyi yıkanıyor.
Aha, o üstüm başımı sor şey yapanlara girdin oraya diye.
Aha.
Hani o ben onu zaten o kadar dikkatli yapıyorum işi.
Evet evet.
Oradaki de evde baklar bunu. Ay ya bu toprak var ya çok güzel toprak.
Evet. E senden aldıydık bunları yayladan da Özlem. Ha bunları alayım içinden dur.
He yayladım. Allah.
Ha bu kökleri.
Yine güzel şey yaptık.
Alayım mı? Hı hı.
Karıştırdık. Ha bu biberleri koparacağım mı?
Neye?
Ha bu biberleri.
Hangileri? Onlar dursun ha şimdi. Onlar işte, onlar da var. Onların kıyına o yanına bu yanına sıvıştırırız. Orada çuval var.
Ha bunun içinden de bak değişik değişik şeyler, siyah bir şey çıkar.
Ha o kıyıya koy. Ne çıkar ki?
Kömre midir ha bu?
Ne?
Ha bunun.
Bu toprağa katı şey, şey kömürü olabilir. Şey, ekya mı denir? Ne deniyor ona? Küpre.
Gübre.
Küpre olabilir.
Kömre.
Kömre, küpre. Biz. Dezek. Siz hangi şeyi kullanıyorsunuz?
Ah bun. Ah bun.
Ha, kimisi apun der. Kimisi gömlek, kimisi küpre, kimisi dezek. Her şey deni.
Aha. Bunu da yaptım.
Ay Allah. Bunlar, bunları bunun içine mi koysam? Hı hı.
Ne başka? Ha bunlar.
Bak. Bak. O kopacak olanı kopacak.
Ha bu kopmayacak.
On, onlar ıslandı mı canlanıyor Özlem.
Bunlar bu dalını.
Islanınca. Ha bu, ha buncuğaza da buraya baksana yakan biber bir tane rastlamış.
Bunlar.
Ha burada gösteriyorum güya. Video da çekiyorum ama. Özlem.
Bu sıskacıkları ne bu da dursun gene.
O diğer şeyin bak da sağlam olmayanlar ya biberli yine dursun gidip gel bir yemek iki tane lazım olunca taze taze alıp da doğrayırım. Bak maydanozumu gördün mü Özlem?
He gördüm onu.
Ha burada.
He, gördüm gördüm.
Bak. O sırkanların tepesine size yemek yapacağım bakın. Sırkan yemeği.
Ha buradaki sırganları koparıyorum.
<laughs> Kopar şaka diyorum kızım. Sen her şeye inanıyorsun.
Ha bunlar kenara gidiyor.
Özlem şey bu ara
Memelerimi göstereyim.
şöyle bir çatının üzerine, benim çatım biraz basılı ama şöyle bir uzak görünüş alayım size çevreyi.
Nurcan sıra sende, al.
Görüyor musunuz?
Al.
Şuradan aşağıda. Bak benim denizim de şuradan gözüküyor. Bakın Özlem üstü. Hani sen? Aha aradan gözüküyor. Benim şey Özlem gibi üstten aşağı denizim gözükmüyor.
Nurcan.
Efendim hayatım.
Tamam o ben yaptım. Dikelim şimdi ıslatıp da.
Tamam. Aç.
Sen yapıp dikecek mi?
Ya da e, sen al telefonu dikeyim ya da ben dikeyim. Fark etmez benim için.
Fark etmiyor kızım, sen de çok ehyan var.
<laughs>
<laughs> Ehyan var, ehyan var. Aha arkadaşlar.
Ha, bitti bitti kızım. O kadar malzeme ektim diktim. Ha. Hala çok unlat yedir. Onları Ege vurmadım diye sarı sarı, sarı duruyor görüyorsun da.
O bir zamandan sonra gene de var onda da.
Aha. Hala bir ya.
Ama o ehyayı vurmasan olmaz ha annem.
Yine bir tuzu da toprağın tuzu.
Kızım bak şehrin ortasında ne yapmış kadın?
Ondan ama. Ha.
Açmadık onu. Ha.
Görüyorsun ha. Evet. Bu kadar yeterli mi? Hmm. Şunların dibine koyayım bunu.
Kapatmayayım mı suyu?
Yok yok, onun dibine azıcık aksın.
Bir tanesini ben dikeyim, ötekini sen.
Tamam. İyi bakalım hangimizin elinden daha güzel olacak.
İnşallah. Bakalım Nurcan senin nenem ne demiş?
<laughs>
Nurcan'ın demiş diktiği, habına diktirin bir şeyleri demiş. Bunun diktiği oluyor demiş.
Yani nenem, babaannem demiş ki küçükmüşüm. Ona diktirin, onun diktiği olur demiş. Herhal sınadı beni. Sınadı mı? He?
Hı hı. Kızım kadın koca karı kadın.
Demek ki dikti ki fırladı kaldı. Dedik uy havrayı hav kız diktiydi ne güzel oldu. <laughs>
Ama vallahi da billahi.
Kız o ara fesatlık düşünmedim mi? <laughs>
Kız yok ya ne zaten. O ıslatır kendini ha.
Kız!
Git o suyu kapat.
Kız ne yapıyorsun orada sen? He? Benim suyumu elliysin orada. Oluyor mu senin yaptığın?
Gider de şey yapar ha Nurcan. Hep ıslatır kendini.
Islatsın. Git eşuru konu. Evet sığ sığ Özlem sığ sığ. Benim çok yerim yok ha. Kafulluk gibi. <laughs> Senin sen şeydeki bahçeni mi zannediyorsun dikiyorum seyrek seyrek. He?
Ben de öyle zannettim yani.
Değil mi?
Bahçeni de giyerim herhalde zannettim.
Ha böyle tutayım seni de üstten aşağı görün. Fark etmeyelim elini. Değil mi?
Özlem iyi de şehir oturmaya da geliyorsun, işten kurtuluş yok.
Allah'ım.
<laughs> Bakın saksıyı böyle saksılar alın, doldurun toprak. Ben yayladan aldım toprağını. Güzel diktim marulumu. Soğan da diktim, başladı tazelemeye, ara ara tazeliyor.
Ha bunu ehya yeşilletecek ha.
Yahya bulsam bir yerden yine alacağım sana uğrasam da. Senin var mı Yahya? <laughs> Yok.
Bu sefer sen al da ben alayım senden ehya.
Ay yok alay.
Alacağım ehya ama bakayım aa maydanoz ek dikme zamanları gelir.
<clears throat> Şey yapacağım. Ee, sana desem de alsa.
Maydanoz dikme zamanları gelir.
Bir çuval alsa.
Maydanoz. Nurcan habere de çok da su diktik bunu. He.
He?
Çok su diktik bunu.
Kız dik. Ben de koca şeyleri suyu açmaya çalışıyor bak. Anne diye de çekişe. Ben kapattım onu. Suyu kapattım, o ısladı ıslanır diye. Geldi orayı açmaya diye anne anne diye de çekiş. Ben sana bir şey demiyorum. Dik ben seni böyle.
Kız iki bağ marulu ben koca bahçelik yaptım. Bu iki saksıya dikti onu.
Ya toprak değil mi bu? Bu ne? Kızım yayla toprağı ha.
Az daha ehya atalım ona.
Nerede var mıydı kutunun içindeki?
Azıcık daha kaldı.
Tamam at, ben alırım.
Ehyasız ehya yapacak ona. Ehyadan şey olur alacak.
Ben alırım bir yerden ya bulurum.
Köyden de alırsın.
<laughs> Ee, anacığıma giderim, eye ver bana bir şey beş malla. Ayıcık ehya, ayıcık ehya derim ona. Aa, anne sana duyuru yapıyorum. Ehyem var ise verirsin bana azıcık. Aşağı gelirken getir bana. Tamam mı? Bak söyleyişimi yaptım. Daha ben sen, senden daha istemeyeyim ha. İstemeden de utanıyorum. <laughs> Yoksa çuval alacağım.
Alsam çuval.
Çuval almam lazım. Aslında ben bir şeyleri yaparım.
Ne çuvalı ya?
O kıyıda dursun. He? Aslında şu şey Apunun oluyor da şey nasıl? Ee, he?
Çiçek toprağı gibi mi? Çiçek toprağı gibi mi?
Hayır. E,
Kömürlü kübre mi?
he. Öyle oluyor ya.
İpek ipek terliğini giyin. İpek terliğini giyin.
O ıslandı Özlem. Onu çıkarırız. Evet. Özlem tütünlük diker gibi dikti.
Diktim.
Kız kakaya.
Allah'ım.
O yüzden. Görüyorsunuz Özlem'i. Evet. Bak hava durumu veriyorum.
Nurcan oradan iki biber daha sökseydin ama az kaldı, dur az kaldı.
He? Dik dik o bir şey olmaz Özlem. O ben onları kırpacağım sürekli. Yapraklı olanı yiriliğinin yaprağından alıp iki tane iki tane salataya koyacağım.
O kadar kabarıp gelip de saksıyı dolduramayacaklar yani. Ha bunları kaç defa bakın ha. Kaç defa şey yaptım onları.
Aldın mı onlardan?
Kırptım. E, tabii kaç defa aldım yapraklarından.
Marul daha çok yeniydi ha.
He. Ya geçen şey piyaz geldi aklıma. Yaptım. Topladım da şeydi.
Ha bunun tek ihtiyacı ehya.
Aa orada al. Ehyesini de vur.
Vurdum ona ehya ama.
Al. Ha bu Ege, Ege'li onu.
Al. Burası bunlar dedi ki.
Ben çiçekleri de ehye vurduydum. <laughs> Olur.
Yallah.
Ehe. Dedim bu tuz değil mi? Vurdum işte. Abi. İnşallah güzel çıkarsınızdır.
Aha şehir ortasında şeyimizi de diktik, marullarımızı.
Evet.
Çok sığ oldu ama. Olsun.
Bakın. Nanemi de buraya astım. Şunun çadırın üstü paslı. Şu korkuyorum şuradan su gelip de sızar ona da paslı olmasın istiyorum ama. Bakın.
Nurcan tamam mı?
Oh mis gibi nane koklanın bakın.
Aha. Salacıktan da tuttuğumuz toprakları hiç şey yapmayalım.
Evet.
Onda yine varmış.
Evet gördünüz, size gösterdim mi bilmiyorum. Ha bu nedir burada? Ha buraya dikmiyorduk ha.
Nurcan bunlar
Oraya da soğan alır dikerim. Bak buraya da sok diktim soğan, ektim. Sanki çürüdü mü ne yaptı kız?
Yok ha bunların kökleri güzel.
Ne ne?
Ha bunların sıska dik buraya.
Sıska alırım dikerim yine. De.
Bunlar şey. Tamam bunlar her oldu.
Ha bunlar buradan alınacak.
Ha bunun kökünde de sıska var.
He he.
Onun kökünde de var.
Bakın o yeşerdi sanki orada bak. Bak hani bu kapandı mı kız? Ne oldunuz? Karanlık göz gözüktünüz gözüme.
İpek çık oradan, İpek çık oradan, İpek oldu ıslak.
Ha bakın sıska. Bakın. Oluyor. İyi gidiyor Özlem. Ha bunun şarjım bir değil bilmem karardı ama
Şarjım bir derdi.
göstereyim size.
Şarjım bir derdi.
Evet. Görüyorsunuz böyle.
Ben senin yerinde olsam ha bu çiçeği hep eşkinletir, her ayrı ayrı dikerim.
Diğer e, saksı orada bir tane saksı var Özlem. Dikersem ona dikeceğim ha. Pembe saksı var ya orada. Ona.
<coughs>
Ona yani. Şöyle bir çekeyim size. O çok oluyor. Özlem o bağırın çok güzel acayip Özlem. Ben onun kapının önünde görüyorum. Çok heves ediyorum.
Bunu dik yani. Bu var ya gerçekten çok güzel ha.
He he. Ha balkonu da çiçek cenneti gibi. Ha bu soğuk ha şeye gittiydik ya gün e, tatile.
Ha orayı kapat şimdi.
Dönüşte çiçek e, şey tanıyamadım çiçeğimi. O saksının ne birini alay Özlem.
Önce
De benim gibi. Ama o acı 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 Özlem o dikenli o.
Ha bu mu?
O değil o kaktüsü kızım. O bende Onu diktim kendime. Nedir o bilmiyorum. Bakacağım. Oraya diktim koydum.
Bu mu?
Ha.
Bu ne?
O da bir çiçek. Ev çiçeği ama.
Sarmaşık tarzı mı?
Yok yok. Normal abla büyük yapraklı bir çiçek.
Şu? Şu kaktüs.
Hı hı.
Bundan evvel vardı bende.
Onları zaten, onları zaten senden aldım.
He, bunları benden aldın. Ha, bunu da, ha bu da çok güzel Nurcan.
Hı hı.
Ha bunu da bayılıyorum.
Ee, o da onu da bir aslında büyük büyük asılan dedim ki ha buradan aşağı böyle asılır bir şey yapsam da aşağı doğru asılsalar.
He, marulların da güzel oldu.
He he kız
Sardalya'ya bir ha bu çiçeğe bayılıyorum.
Tartalya hepsi güzel. Dur çiçeğin hangisi cirget göstereyim size. Yağlı çiçeğimi de göstereyim, çillimi. Bakın. Burada bir çillim var. Bakın görüyor musunuz? Bu şekilde. Şimdi burada. Bu niye muhruzladı bilmem Özlem.
Niye?
Bilmem eşkin çıkarmaya döndü muhruzladı.
Nurcan ha bu kabı niye böyle?
O kırdım onu. Bir sert bir acış yaptım ona, kırdım onu.
Yallah o kadar kuvvetliydi.
Evet. Ha? <laughs>
Ay çillilerin ne kadar güzel.
Evet değil mi Özlem?
Ay Nurcan vallahi de billahi o kadar güzel.
Büyüdü değil mi? Baksana. Ha buradan üstten yani çilli dikmek isteyip de olmaya diyenler bakın şuradaki üstteki ışığı görerek büyüdü. Ha. Dibi o kadar ışık almıyor.
Ay çok güzel ama bir çıta bağla ona bakayım.
Aa çıtası var ya arkada.
Aa o habına bağla şimdi çıta.
Ama böyle kız duruyor öyle.
Salla, sallama onu, sallama. Kırılır Nurcan.
Kırılmaz kız ha burada. Ha.
Tamam arkadaşlar. Ben şimdi bu kadar diktim.
Heh.
Şimdi giyinip kuşanıp kendi evime doğru yola çıkacağım. Bugünlük bu kadar benden.
Evet.
Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Evet.
Sevgiler.
Olursanız çok mutlu oluruz ve
Evet, desteklerinizi her zaman bekliyorum.
evet. İpek Hanım değil mi?
İpek Hanım'la birlikte eve doğru gidelim.
Evet. Evet, diğer videolarda.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.